Oo vay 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 bu <laughs> yok artık. Hakikaten sinema salonu yapmışsınız ha.
Beyefendiler, beyefendiler, dondurma, gazoz, ayran, mısır.
Şey.
Buyurun babacığım.
Ya bu uşağın esprilerine bayılırım ya.
Canım aşkım. Komik şey.
Delikanlı sen oradan kalk bakayım. Buraya otur bakayım arkaya.
Gel bakalım. Al al.
Bu ne? Ne bu?
Anlamadınız mı? Yer gösterdiniz ya. Yer göstericilere bahşiş verilir espri. Komik değil mi?
Hiç hoş değil.
Hadi canım gel gel otur şöyle. Hadi başlıyoruz, hadi sessizlik şimdi, hadi canım.
Bak Serpil Hanım, burada çıkmaya başlamıştık.
Çok beğendim anneciğim. Çok beğendim.
Ay çok romantik babişkom.
Baba işte nişanlandığımız gün bugün. Ya.
Ay ben bu elbiseye bayıldım. Sarp'ın aynısından istiyorum.
Olurum aşkım, olurum. Oy.
Ha, bak al işte bak. İlk göz ağrım doğdu.
Ay babişkom. Zaten rüyam doğduktan sonra benim pabucum dama atıldı.
Kız yok olur mu ya?
Anne.
Oteldeyim. Jacuzziyi doldurdum. Seni bekliyorum.
24 saat bitmeyen bu bilgi mesajları delirtir insanı yani.
Haklısın aşkım. Ah Biricik. Bak koskocaman olmuşsun. Hala salıncağa biniyorsun.
O benim hep bebeğim olarak kalacak.
Canım babam.
Çok güzel ama.